Üç aylarda okunacak bir dua var mıdır? Peygamber Efendimizin üç aylar girdiğinde okuduğu dua. Üç aylar kameri takvime göre Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Mübarek üç aylar rahmet dalgalarının coştuğu, manevi huzur ve sükûnun kalplere indiği, ilahi rahmetin taştığı aylardır. Bu aylar girince müminlerin kalplerini manevi bir hava kaplar, ruhları şenlenir. Bu mübarek aylar içerisinde öyle feyizli ve bereketli geceler vardır ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve huzuru bu gecelerde müminler üzerine yağmur gibi yağar. Üç aylar girdiği zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recep'in ve Şaban ve bellina Ramazan. Üç aylar duası anlamı: Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur. Üç ayların önemi ve fazileti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başka bir hadis-i şeriflerinde ise Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurarak bu ayların manevi feyzine işaret buyurmuşlardır.